Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım.
Latince'deki adıyla dilimize yerleşen penstemon, ot veya çalı olmak üzere 250 çiçekli bitki türünü içeren büyük bir bitki ailesidir. Önceleri penstemonun sıracaotugiller yani Scrophulariaceae familyasına ait olduğu düşünülüyordu. Sıracaotugiller ailesinin üyelerinden olan sıradan sıracaotu ile sizi geçen yıl hazırladığım bir videoda tanıştırmıştım. Son yıllarda yapılan genetik araştırmalar sonucu penstemon, sinirotugiller yani Plantaginaceae familyasına dahil edilmiştir. Bu ailenin üyelerinden de dar ve geniş yapraklı sinirli otu daha önce tanımıştık. Penstemonun anavatanının Kuzey Amerika ve Asya'nın doğusu olduğu düşünülmektedir. Çiçeğinin stamenlerinden yani erkek organlarından birinin tıpkı tüylü bir dil gibi dışarı sarkması nedeniyle ona yabancı dilde beardtongue yani sakal dil adını vermişlerdir. Bitki için bu sıra dışı 5. stamene vurgu yapmak amacıyla Yunanca'da 5 anlamına gelen penta sözcüğünden bir isim yani penstemon türetilmiştir. Penstemonun en kısa boylusu 10 santim, en uzun boylusu ise 3 metre olmak üzere farklı boylarda türleri vardır. 19. yüzyıl başlarında Kuzey Amerika'dan Avrupa'ya getirilerek pek çok melezi ve bahçecilik ödülü alan çok sayıda varyetesi üretilmiştir. Kuzey Amerika yerlileri penstemonu çeşitli insan ve hayvan hastalıklarını tedavi etmek için kullanmış olsalar da günümüzde penstemon sadece sevilen bir bahçe bitkisi olarak kullanılmaktadır. 1946 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde adına bir de dernek yani Amerikan Penstemon Topluluğu'nun kurulduğu Penstemon'un çok sayıdaki türünün bir arada sergilendiği en kapsamlı koleksiyon ise Arizona eyaletinde yer alan Flagstaff Arboretum'unda sergilenir ve her yıl yaz aylarında burada bir de Penstemon Festivali düzenlenir. Kuraklığa ve soğuğa dayanıklı bir bitki olması nedeniyle özellikle kaya bahçeleri için tercih edilen bitkiler arasında yer alan penstemon, aynı zamanda arı, kelebek ve kuşların ilgi gösterdiği çiçeklerden biridir. Kök ve dal çelikleri haricinde toprak daldırma yöntemleriyle de üretilebilen bitkinin havai fişek penstemon olarak bilinen kızıl çiçekli türü Penstemon etoni ise benim bahçelere çok yakıştırdığım bir bitkidir. Eğer penstemonu sevdiyseniz mutlaka hoşunuza gidecek bir rengini bulabilirsiniz. Çünkü çok sayıda rengi vardır. Penstemonu kesme çiçek olarak hediye etmenin çiçeklerin dilindeki anlamı ise bana artık bir cevap ver demekmiş. Oyalanmayı sevmeyen sabırsız aşıkların bilgisine sunulmuş.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bitki Günlüğümün daha fazla bitki severe ulaşabilmesi için abone olmayı ve beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bol çiçekli günler dilerim.